Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Hocanız. Sayfa iki yüz kırk ikide çemberin yardımcı elemanları, genel kavramları ile ilgili birkaç soru var. Ee, belki direkt kendiniz de yazmışsınızdır ama beraber bir hocanın ağzından dinlemiş olursunuz en azından. Hemen şu boşlukları bir dolduralım. Çemberin merkezi görmüş olduğunuz üzere şuradaki M harfidir, yani M'dir. M L'ye bakalım. M L kaç santim? Bakın yarıçap uzunluğu dört santim olarak verildiğine göre bunların her birinin dört santim olduğunu düşüneceğiz. Ve buraya dört santim yazacağız. Bana P K, bakın P K kaç olmuş oluyor? Çap olduğu için P'den K'ya kadar sekiz santim. N R en çok kaç santim olur? N R görüyorsunuz arkadaşlar bir kiriş ve bizim en büyük kirişimiz çaptır ve en çok kaç santimetre olur diyoruz? sekiz santimetre olur diyoruz. D doğrusu çemberi noktada kesmektedir. Bakın D doğrusu şu. Bakın A ve B noktalarında olmak üzere iki noktada kesmektedir. T doğrusu çemberi bakın sadece bir noktada kesmektedir. D doğrusu çemberi, D doğrusuna bakalım. Neye ayırır arkadaşlar? İki tane yaya ayırıyor. Nasıl? D doğrusu bir şu yaya ayırıyor. Bir de altındaki şu büyük yaya ayırmış oluyor. İki yaya ayırır dedik. P K çemberi, P K'ya bakalım. P K nerede? P K çemberi iki parçaya ayırıyor. Tam çaptır zaten. Şöyle de düşünebilirsiniz. Tam P K'dan geçecek şekilde şu şekilde. Bakın iki tane yay parçasına ayırıyor diyebiliriz. Burada yine ikinci soruda çemberin yardımcı elemanları ile ilgili bir eşleştirme sorusu var. Merkez O noktası. Şu şekilde yapabilirsiniz. Merkez O noktası. Çap dediğim şey bakın B C olduğu çok bariz. B C nerede? En aşağıda. Çapı B C'ye götürüyorum. Kesen dediğimiz şey arkadaşlar, kesen iki noktada kesecek. Mesela K doğrusu iki noktada kesiyordur. Kesen K doğrusu diyebiliriz dolayısıyla. Teğet dediğim şey bir noktada değen D doğrusudur. Kiriş D E'dir arkadaşlar. D E doğru parçasına çemberin herhangi iki noktasını birleştireni biz kiriş diyoruz. En büyük kiriş de çaptır zaten. Yani B C de yazabilirsiniz diyebilirsiniz soruya ama D E'ye kiriş diyelim. B C çünkü çapa gitti mi? Bak çapa gitti o. Yay, e, yay da bu F elemanı, yani D F E yayı diyebiliriz arkadaşlar. O da nerede var? Şurada D F E şeklinde var. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Yanda verilen O merkezli R yarıçaplı zaten sayfaya sığıyor herhalde. P O C doğrusal olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi getiriniz. Demiş ki O Y R'den büyük olduğundan D doğrusu O merkezi çemberin dışındadır. Şimdi O Y neresi? O Y. Bakın şuradaki mesafe renkli gösteriyorum. O Y şu doğru. Fark ettiyseniz zaten yarıçaptan büyük. Yarıçap şu kadarken O Y bu kadar. Yarıçaptan büyük olduğundan D doğrusu O merkez çemberin dışındadır. Doğru bir yorum olmuş oluyor.
K T doğrusu çemberin kirişidir. K T'ye bakalım. Şurada yine renkli gösterirsem. Hakikaten çemberin içinde herhangi iki noktayı, çemberin pardon, çemberin üzerindeki iki noktayı birleştiriyor. Kiriştir. Dolayısıyla bu da doğru. L doğrusu çemberi iki noktada kesmektedir. L doğrusu hangisi? Şu. Bakın K ve T noktalarında kesmektedir. Doğru. O L uzunluğu yine renkli göstereyim. O L uzunluğu yarıçaptan küçük olduğundan K T doğrusu çemberi iki noktada keser. Kesinlikle doğru. Çünkü bakın O L kısa olduğu için bu L doğrusu çemberin içine doğru girmiş. T çembere teğet olan doğrudur. T nerede? Şu T doğrusu olarak mı düşüneceğim? Yani şu T doğrusu bakın. Hakikaten P noktasında bir noktada değdiği için T doğrusu doğru. Çemberle doğrunun üç durumu da şekilde gösterilmiştir. Kiriş olabilir, teğet olabilir ve dışında olabilir. Kesinlikle bu da doğrudur arkadaşlar. F'ye gelelim. O Y çemberin kirişidir. O Y çemberin kirişi değil. Bakın çünkü çemberin dışına çıkmış. Yanlıştır. K noktası çemberde teğetin değme noktasıdır. Teğetin değme noktası değil, bir kesme noktası. Dolayısıyla bu da bir yanlıştır. Mouse'a geçti nedense. Evet, Y'dir. P C çemberin en uzun kirişidir. Evet, en uzun kiriş nedir? Çaptır diyebiliriz arkadaşlar. En uzun, en kısa videolarımızdan bir tanesi oldu. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kolay gelsin. Yalnız bu videoda da önemli. Temel kavramları, sorularda kullanacağımız kavramları güzel bir şekilde pekiştirmiş oluyorsunuz. Teğet, kiriş, kesen, çap, yarıçap bunlar çok kullanılacak çünkü. Hoşça kalın.